Hikayeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yıldız Tozu ve Zamanın Çarkı. Bir zamanlar, gökyüzünün sırlarını çözmek isteyen küçük bir kız vardı. Adı Lina'ydı. Lina, geceleri yıldızları izlemeyi çok severdi. Babası bir astronomdu ve ona hep şöyle derdi: “Yıldızlar geçmişin sırlarını saklar, ama geleceği de aydınlatır.” Lina bir gün babasının teleskobuyla baktığında, gökyüzünde hiç görmediği kadar parlak bir yıldız gördü. Ancak bu yıldız, diğerlerinden farklıydı, ışığı bir mesaj gibi yanıp sönüyordu. Lina, bu mesajı çözmeye karar verdi. Parlayan Yıldızın Sırrı. Lina teleskobunun yanına oturdu ve yıldızın ışığını analiz etmeye başladı. Babasından öğrendiği tekniklerle yıldızın ışık desenlerini bir grafik haline getirdi. Sonunda ışığın bir mesaj taşıdığını fark etti. “Zamanın çarkını bul. Evrenin sırrı orada saklı.” Bu mesaj, Lina'yı çok heyecanlandırdı. Ancak zamanın çarkı nedir ve nerede bulunur? Bu soruların cevabını bulmak için en yakın arkadaşı, mucit bir çocuk olan Kemal ile konuştu. Kemal, hemen bir plan yaptı: “Eğer yıldızın ışığını geri takip edersek, kaynağını bulabiliriz.” Yıldız tozuyla çalışan gemi. Kemal, Lina'nın yardımıyla bir uzay gemisi tasarladı. Geminin yakıtı, özel bir element olan yıldız tozu ile çalışıyordu. Yıldız tozunu toplamak için geceleri vadilerden parlayan meteor parçalarını topladılar. Sonunda, Yıldız Gemi adını verdikleri aracı tamamladılar ve yolculuk başladı. Zamanda yolculuk. Yıldız Gemi, onları galaksiler arası bir yolculuğa çıkardı. Yolda birçok bilimsel sır keşfettiler. Kara delikler, bir kara deliğin içine girmeden, onun çevresindeki yerçekimi kuvvetlerini ölçerek enerjisini hesapladılar. Gezegenlerin mimarisi, göktaşlarının bir araya gelerek gezegenlerin nasıl oluştuğunu gösteren bir yıldız kümesine rastladılar. Işık ve zaman, ışık hızına yakın hızlarda hareket ettiklerinde zamanın nasıl yavaşladığını fark ettiler. Sonunda bir gezegenin yörüngesinde, devasa bir makine gördüler, zamanın çarkı. Bu çark, evrenin başlangıcını ve sonunu anlamak için yapılmış dev bir mekanizmaydı. Zamanın çarkı ve büyük ders. Çarkın merkezinde, evrenin nasıl oluştuğunu gösteren bir hologram vardı. Çocuklar, evrenin bir patlama, büyük patlama ile başladığını ve sürekli genişlediğini öğrendi. Ancak çarkın verdiği bir uyarı vardı. Eğer evrenin kaynaklarını hor kullanırsanız, çark tersine döner ve her şey sona erer.
Lina ve Kemal, çarkı çalıştırarak dünyaya bu mesajı göndermeye karar verdiler. Yıldız ışıklarını kullanarak, insanlara şunu söylediler: “Bilim, doğanın sırlarını anlamamıza yardımcı olur. Ancak bu sırları anlamak, onları korumak için bir sorumluluktur.” Son, bilimle aydınlık bir gelecek. Lina ve Kemal, uzay gemileriyle dünyaya döndüklerinde, mesajları tüm dünyaya yayılmıştı. İnsanlar, kaynaklarını daha dikkatli kullanmaya ve bilimi daha fazla öğrenmeye başladı. Lina ve Kemal'in macerası, evrenin sırlarını çözmek isteyen herkes için bir ilham kaynağı oldu.